Merhaba sevgili seyirciler. Zorlu bir Avrupa gecesiydi. 3 Türk takımı Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş sahaya çıktılar. Aslında sonuçlar pek parlak değil. Sadece Fenerbahçe'nin Midtjylland deplasmanında aldığı bir beraberlik var. Galatasaray Ajax'a, Beşiktaş da Twente'ye yenildi Hollanda'da. Ama bunun sonucunda Galatasaray ve Fenerbahçe bir üst turda yola devam etme hakkı elde ettiler. Beşiktaş ise kupaya, UEFA Avrupa Ligi'ne veda etti. Aslında Beşiktaş'tan hafif başlayacağım. Çok kısa. Beşiktaş'ı çok uzun geçmeyeceğim. Çünkü Beşiktaş'la ilgili fikirlerimi daha önce açıklamıştım. Yani Beşiktaş'ın çok eksikleri var. Kadrosu yeterli değil. İyi bir hazırlığı olmamış sezon içinde bu noktaya gelindi. Geçen hafta Solskjaer'in bir anlamda pozitif enerjisiyle Atletik Bilbao önünde alınan galibiyet bir anda Beşiktaş'a ciddi şekilde turnuvada devam etme şansı getirdi. Ama bugün Twente karşısında açıkçası güçleri sadece direnmeye yetti. Uzun süre direndiler, büyük hatalar yaptılar ama gerçekten çok çaba sarf ettiler. Ancak ikinci yarıda yedikleri golle turnuvaya da veda etmiş oldular. Tahmin ediyorum ki şu ana kadar yaşadıklarından bir ders çıkarmışlardır. Önümüzdeki dönemde Beşiktaş'ın doğru transferleri doğru şekilde yapması, hocasının isteği doğrultusunda yapması gerekiyor. Çok net bir şekilde bunu söylememiz lazım. Ama keşke o meşhur bir Maccabi maçı vardı. O maç belki de Beşiktaş'ın bugün turnuvadan elenmesine neden oldu. O maçı eğer Beşiktaş kazanabilmiş olsaydı bugün belki onun da muhtemel rakiplerini konuşuyor olurduk. Galatasaray ilk 8 hedefiyle Ajax deplasmanına çıktı. İlk 8 şansı vardı. Bu maçı kazanırsa, Ajax deplasmanında galip gelebilirse. Ajax'ın başında Karagümrük, Alanyaspor maceraları olan Farioli vardı ki onun da az hoca değil, şu değil, bu değil eleştirileriyle yolladık. Ajax'ın başında karşımıza çıktı. Açıkçası maçın ilk yarısında Ajax ne istiyorsa o oynandı. Yani Galatasaray önde, Ajax'ın yarı alanında, Ajax da kaptığı toplarla pozisyon üretme amacındaydı. Galatasaray özellikle son birkaç haftadır yaşadığı sorunların aynısını yaşadı. Ne oldu? Özellikle artık iyice yorulan, iyice güçten düşen üst üste maçların hepsinde oynadıkları için Yunus, Mertens ciddi anlamda oyunun dışında kaldılar, öyle söyleyelim. Bunun yanında Osimhen kalitesi, fizik kalitesi, rakiplerle boğuşması, arkadaşlarına pozisyon açması, yol açması harika ama Osimhen'in ciddi problemleri var. Yani o geldiği andaki Osimhen'den, bildiğimiz Osimhen'den uzak. Yani gol vuruşları daha uzak. Bir türlü istenileni gerçekleştiremiyor. Belki de maçın kaderi değişebilirdi. 0-0 iken Barış Alper'in çok güzel ortasına kafayı vurdu. Az farklı out attı. Onu gol yapabilse belki şu anda başka şeyler konuşuyor olabilirdik. Ama futbol hata affetmiyor ve de şunu söylemek lazım. Ajax'ın ilk yarıdaki planı topu Galatasaray'ın oynaması, önde o baskıyla Galatasaray'ın çok kişiyle Ajax önüne karşısına gitmesi ve son haftalarda hep olduğu gibi Galatasaray'ın kritik anlarda topu öldürememesi, topu kaptırması ve rakibin, burada da Ajax'ın hızlı bir hücumla kendi kalesinin, kendi ceza alanının 6-7 metre önünde kaptıkları topla rakip alana çok kısa sürede geçip 2-3 pasla geçip gol bulmasıyla sonuçlandı. Bu tabii Galatasaray'ın oyun planını bozdu. Yani dedim ya, maçın ilk yarısında Galatasaray önde olmasına rağmen, baskılı olmasına rağmen varlık gösteremedi diyebiliriz rahatlıkla. Çok net bir şekilde. Yani Sara'nın oynaması Galatasaray için büyük avantajdı ama Sara'nın topu atacağı oyuncular hareketli değildi. Ve sonucunda ilk yarı 1-0 bitti. İkinci yarıda da açıkça söylemek gerekirse üstüne ikinciyi de yedi Galatasaray. Ve ondan sonra belki şöyle diyebiliriz, maçın son 20 dakikasındaki Galatasaray baskısı gerçek bir Galatasaray baskısıydı. Yani Ajax'ın istediği Galatasaray baskısı değildi. Batshuayi de hoca attı oyuna. Bir şekilde Galatasaray orada pozisyonlarda üretti. Ama tekrar söyleyeyim, zaaf devam ediyor. Ajax ikinci yarıda da fırsatlar yakaladı. Galatasaray yarı alanında Galatasaray'ı zorlayacak pozisyonlar yakaladı. Maçın sonunda Osimhen'in attığı gol karambolde 2-1'i getirdi ama sonucunda Galatasaray ilk 8'i dışında kalmış oldu. 14. sırada UEFA Avrupa Ligi'nin bu bölümünü tamamlamış oldu. Burada rakipleri yarın belli olacak. Rakibi yarın belli olacak. Bu rakibi bugün Fenerbahçe'ye ile berabere kalan Midtjylland ya da Belçika'nın Union Saint-Gilloise takımı olacak. Şöyle söyleyelim. Bu iki takım da Galatasaray'ın çok üstünde takımlar değil, hatta altında takımlar. Galatasaray'ın eleyebileceği takımlar ama Galatasaray'ın zaaflarını düzeltirse eleyebileceği takımlar. Şöyle bir şey söyleyelim. Türkiye Ligi'nde orta seviyede, orta alt seviyedeki takımların standart bir oyunu olmadığı için Galatasaray en kötü gününde bile yediğinden fazlasını atabiliyor. Ama bahsettiğimiz takımlar Midtjylland olsun, Union Saint-Gilloise olsun, görünüşte oyuncu kadrosu itibariyle belki Türkiye Ligi'ndeki takımların altında görülebilir ama standart bir Avrupa futbolu oynuyorlar. Bundan dolayı da sizin o kaptırdığınız toplar, o ciddiyetten uzak oyun zaman zaman bu tip takımlar önünde sizden zayıf olmalarına rağmen sıkıntı yaratabiliyor. Ve en önemli sıkıntı da ilk maçta Osimhen ve Sanchez'in cezalı olması. Yani bu iki oyuncudan yoksun olacak Galatasaray. Bu nasıl etkileyecek Galatasaray'ı hep beraber göreceğiz. Fenerbahçe tarafında ise tam bir böyle Fenerbahçe taraftarını nasıl diyelim tam bir işkence yaşattı maçın özellikle son bölümlerinde. Aslında sakatlar, ceza falan derken Fenerbahçe çok ideal bir kadroyla maça çıkamadı. Normalde ideal kadroda olmayan oyuncularla da vardı. Mert Hakan Yandaş uzun süredir yok zaten, elinden de bir sakatlığı var. O mesela sahadaydı. Yine üçlü Djiku, Çağlar ve Yusuf'la bir üçlü savunma hattı vardı. Ama şunu gördük ki hakikaten Diego Carlos ve Skriniar transferleri Fenerbahçe'ye ilaç gibi gelecek. Djiku da Çağlar da tüm iyi niyetlerine, tüm çabalarına rağmen o kadar kritik yerlerde, o kadar büyük pas hataları yaptılar ki yani Çağlar bir tane pas hatasıyla gol attırıyordu. Djiku o pas hatasını döndürebilmek için sarı kart gördü. Şanslıydı. O sırada Çağlar biraz geride kalsa hakem kırmızı da verebilirdi. Yani Fenerbahçe açısından özellikle takım savunmasında ve savunmada çok ciddi hasarlar var, sıkıntılar var. Bu maçta çok net bir şekilde ortaya çıktı. Midtjylland önünde Fenerbahçe bir duran top golü yedi. Ardından demin Galatasaray maçında bahsettiğimiz şeyi Fenerbahçe rakibine yaptı. Yani Fred bir pas arası yaptı. Fenerbahçe yarı alanında oynanırken top ve hızlı hücumda topu Dzeko'ya attı. Dzeko harika bir şekilde En-Nesyri'ye aktardı ve En-Nesyri de son dönemde her maçta yaptığı gibi topu ağlara yolladı. İkinci yarıya da çok iyi başladı Fenerbahçe. Golle başladı. Szymański yine sol tarafı iyi benimsedi. Çok güzel ortaladı. Dzeko'ya dokunmak kaldı. Yani maçın 47. dakikası itibariyle Fenerbahçe için bütün şartlar idealdi.
Yani herkesin tahmini Fenerbahçe artık en kötü bu 2-1'i korur şeklindeydi. 5-6 dakika 2-1'den sonra Fenerbahçe sanki bunu çok iyi yapacakmış gibi bir görüntü de vardı. Öyle söyleyelim. Ama 55-56. dakikadan sonra Fenerbahçe Midtjylland'i üzerine istemediği kadar fazla çekmeye başladı. Yani o 47, 56, 57 arasında Fenerbahçe'nin istediği gibi Midtjylland topla oynuyordu. Yani gelsin zararsız bir şekilde topla oynayabilir diye Fenerbahçe bırakmıştı ama bir yerden sonra kontrol kaybedildi. Kontrol kaybedilince pozisyon üstüne pozisyon vermeye başladı Fenerbahçe. Fenerbahçe ceza alanı içinde çok fazla karambol oluşmaya başladı. Bu Fenerbahçe için çok ciddi bir sorundu. Biraz eldeki kadronun da eksikliğinden hocanın çok fazla müdahale etme şansı da yoktu herhalde. Biraz geç müdahale etti. Yani Fenerbahçe'nin yine toparlanma şansı fazla olmadı ve 2-2'yi yedi. Şimdi 2-2'yi yedi. Hoca biliyorsunuz Jose Mourinho iki maç öncesinde son iki maçta beraber 2 puan alırsak biz gruptan çıkarız, bu şeyden çıkarız demişti. Haklı çıktı ama gerçekten çok riskli. Yani Braga'nın diğer maçlarda Braga'nın golü iptal edilmese Fenerbahçe bir üst tura çıkamayabilirdi. Yani bunu net olarak söylememiz lazım ki daha da şeyi 2-2'den sonra da son birkaç dakika içinde Fenerbahçe rakibe çok pozisyon verdi ki işte demin bahsettiğim o Djiku'nun pozisyonu bu bölümde oldu. Yani Djiku öyle bir yerde pas hatası yaptı ki oyuncuyu gidip sarı kartla düşürüp durdurmak zorunda kaldı. Yoksa belki de Fenerbahçe 3. golü yiyip turnuvadan elenecekti. Yani burada Fenerbahçe'nin bundan sonra kimleri yazacak listeye, neler olacak, neler yapılacak bilmiyorum. Ama Diego Carlos ve Skriniar transferlerinin Fenerbahçe'nin genel yapısı için çok değerli olacağını düşünüyorum. Talisca kısmında ise Talisca'nın fiziksel durumunu daha önce de söyledim, bilmiyorum. Nasıl bir halde geliyor, nasıl bir form durumuyla geliyor. Ama Fenerbahçe için özellikle işte serbest atışlarda, free kicklerde önemli bir avantaj olacak. Fenerbahçe'ye ek gol silahı olacak. Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı biliyorsunuz. Hani her şeyi santrfor'dan bekliyorlar ama diğer oyuncular yeteri kadar gol katkısında bulunmuyor. Daha önce bunu iyi yapan Tadic'te ciddi bir form düşüklüğü var. Onun da yaşı ileri olduğu için tabii üst üste maç temposu onu da zorluyor. Defansif görevler de üstleniyor. Bunlar da onun için çok istediği gibi sonuç vermiyor. Sonuçta Fenerbahçe öyle ya da böyle diyelim bir üst tura çıktı. İlk 24'e girmeyi başardı. Anderlecht ve Bodo Glimt'ten biriyle eşleşecek. Galatasaray için söylediğimizi aynı şeyi söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin eleyemeyeceği takımlar değil Anderlecht'te, Bodo Glimt'te. Ama asıl mesele Fenerbahçe'nin nasıl bir kadroyla, nasıl bir oyun planıyla çıkacağı. Yani oradaki Fenerbahçe'nin performansı çok belirleyici olacak diyebiliriz. Böyle dağınık, böyle avantaj elindeyken çok fazla geriye çekilip rakibe avantaj sağlayan bir Fenerbahçe onlar önünde de zorlanabilir. Kuradan sonra göreceğiz. Çok da ileride değil, 13-20 Şubat tarihlerinde maçlar oynanacak. Çok da uzakta değil. Fenerbahçe açısından da ilginç bir tecrübe olacak. Avrupa akşamı ile ilgili görüşlerimiz bu kadar. Yine hafta sonu Türkiye Ligi'nde görüşmek üzere. Hoşça kalın.